Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün kızımla birlikte marketten bu küçük LOL bebek kutularını gördük.
Yok.
Merak ettik, aldık değil mi İdil?
Evet.
Burada hem mavi hem de pembe iki tane LOL bebek yuvarlak böyle kutular yapmışlar. Ne olduğunu merak ettik.
Atata.
Aldık. Bakalım neymiş, ne olduğunu bilmiyoruz.
Bana, anam baba atata bana soruyor dedim. Yok bebe pamiş.
Bakalım ne diyor? Toprağı plastik kaba boşalt. Tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma. Daha sonra da 2 yemek kaşığı su dök diyor. Aa İdil, bu LOL bebek değilmiş. Bak bunun içerisinde böyle bir toprak varmış. Bak poşetin içinde toprak var. Sonra tohumlar var. Bak bir sürü tohum var. Bakın arkadaşlar tohumlara. Ve bir tane de böyle LOL bebek yazıyor üzerinde.
Sen onu açacağız.
Böyle bir tane kağıt çıktı.
Açarsa ben onu açıyorum.
Böyle bunu da böyle katlayıp herhalde üzerine kapatacağız. Hadi yapalım mı beraber?
Efendim.
Şimdi toprağa dökelim, tamam mı?
Tamam.
Ama karıştırmayacakmışız. Sen dökebilir misin?
Geçeyim. Şunu açayım.
Tamam. Ben şimdi bunu açayım. Bak şimdi bu bizim bitkimiz olacak. Bak bak gel. Bunu böyle içine dökeceğiz. Tamam mı? Bak şimdi ben ilk önce toprağa dökeyim. Aa, bu böyle çok değişik. LOL bebek bitki koleksiyonu olacak bu o zaman. Bizim iki tane bitkimiz olacak o zaman İdil. Sen bunları her gün
Ama ben açacağım. Ben yapacağım.
böyle içine döktük. Bunu ben yapayım. Mavi olanı da sen yap. Olur mu?
Oyu ben yapayım.
Bak şimdi bunu da böyle açıyorum. Tamam mı? Bunu da döküyorum. Hiç karıştırmayın diyor. Şimdi birazcık da su döküyorum üzerine.
Bana.
Evet. İşte bu kadar. Bunu şimdi bekleyeceğiz. Bu içinde büyüyecek. Bir sonraki videomuzda da onun büyümüş halini gösteririz. Olur mu İdil? Hadi çıkar toprağı. Evet.
Evet, o da var zaten.
Bunu dökelim. Bunu da sen dök, tamam mı? Biz aslında bunu oyuncak diye aldık. Ama gördüğünüz gibi oyuncak değilmiş.
Hadi.
İçinden LOL bebek bitkileri çıkıyor. Bu bitkileri büyütüp LOL bebek bahçesi yapacağız. Hadi dök bakalım. Dök. Evet. Allah. Ben tutayım.
Yardım edeyim mi?
Ben de. Anne ya da.
Evet, elime de geldi. Ama buradan parmaklarını tutarsan dökülmüyor. Parmaklarını çek buradan. Dur. Tamam dur. Parmaklarını çeksen. Hı, tamam. Tamam.
Şimdi o.
Şimdi de şeyimizi dökeceğiz. Ama şu toprakları bence içine dökelim. Çünkü toprağı az olursa bitki yeteri kadar beslenemez. Beslenemeyince de büyüyemeyebilir. Şöyle toprağı elimizle içine tekrardan koyalım. Bitkilerin büyümesi için ne gerekli? Toprak, su ve güneş ışığı.
Ben yapacağım.
Tamam, sen yapacaksın. Bunu da açalım. Allah. Şurası zaten yırtılmış.
Anne şu tane yapmış.
Hı hı. Hı, dök bakalım. Dök. Tamam. Hı.
Acaba
Şunları toplayalım. Şöyle elimizle toplayalım. Ziyan olmasın, değil mi?
ama çocuğun dövmemiş. Değil mi anne?
Hı hı. Hadi suyunu da dök ama çok azıcık dökeceksin. Yavaş yavaş dök. Evet, bence yeterli. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın iki tane lol bebekli saksımız oldu. Bu saksılarımızın içinde bitkiler yetişecek. Çok güzel.
Ya bebekle.
Evet, İdil'in odasına koyacağız bunları. Lol bebekli saksılar.
Hem de.